Selamlar dostlarım. Bugün DLS'nin kaçıncı bölümünü olmadığım bölümünü çekiyoruz. Pique bıraktı Messi'ye. Messi bıraktı Neymar'a. Neymar, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Şöyle döndü, şöyle vurdu, Ronaldo olmadı. Neymar kafayı vuramadı. İyi iyi, hızlı başladık maça, güzel. İndir Ramos. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Şöyle gördü Messi'yi. Messi, Messi olmadı. Koş lan Bale. Adamsın Bale. Şöyle orta, şöyle de vuruş. Lan Quaresma. Quaresma. Oğlum ne oluyor? <laughs> Vole vurur sanmıştım. Herif döndü röveşata vurdu. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Az önce kafayı gördünüz. Messi, Messi gönderdi arkadaşına. Ronaldo. Mükemmel gol. Cristiano Ronaldo. Bir izleyelim. Trivela Quaresma'ya gönderme oldu sanırım. Devam ki dakika 20'de ileri geçti hocam. <clears throat> Neymar bıraktı. Messi vurur. İndir Ronaldo. Aldı Ronaldo. Pardon, indirme. Messi. Bir vurdu. Messi Ter Stegen'i avlayamadı hocam. <coughs> Arkadaşlar birazcık hastayım, özür dilerim sesim kötü geliyorsa. Gareth Bale aldı topu. Bale dikti. Ronaldo bıraktı Messi'ye. Messi, Messi gelin size gol attıracağım dedi, bıraktı Neymar'a. Neymar. Ne? Ne? Neymar ne yapıyorsun? Baksana. Oğlum bari oradan direkt vurmasaydık ya. Neyse. İndir. Bale. Bale ne yaptın Bale? Quaresma. Şöyle gördü Messi'yi. Messi bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo iyi gördü aradan Messi'yi. Messi bıraktı Neymar'a. Neymar, Neymar. Çalışılmış gol. Tiki taka ile ilerledik. Ve çok da güzel bir Neymar golü attık hocam. Zınk.
İyiydi bence, iyiydi. Koş koş koş. Oğlum Ronaldo niye defans yapıyor? Messi bıraktı Neymar. Abi. Abi. Gareth Bale. Gareth Bale olmadı ya. Ter Stegen tutuyor hacı. Neyse. Pepe ilk yarı bitişi. Lan ne oluyor ya? Hop. Alırım. Alırım dedim bitti. Alırım. Gareth Bale. Bıraktı Neymar'a. Neymar verdi. Pası Messi'ye. Messi. Şöyle bir aşırtma denedi, olmadı. İndir Van Dijk. Vur Messi, Allah. Oğlum çok iyi vurdu lan aslında. Ama şu girmeliydi ya. Aşırttı ne güzel. Van Dijk'ın pası Messi olmadı. Olmadı olmadı. Bu da mı olmadı? Al onu Bale. Tamam. Gareth Bale bıraktı. Neymar. Neymar verdi pasını Messi'ye. Ronaldo'muş. Hadi. Ter Stegen kullandı. Van Dijk indirdi şimdi Quaresma. Quaresma verdi pasını Neymar'a. Neymar, Neymar, Neymar verdi pasını Gareth Bale. Oha. Oha. Yuh. Bale ne yaptın? Boş kale olsa da yani o nasıl vuruş? Baksana. Arkadaşlar bir kesiyorum hemen. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oğlum çok iyi koydu lan. Neyse. Neymar. Ay Messi. Arnold ne yapıyor? Alexander Arnold gönderdi Neymar Junior'a. Ronaldo. Ne oldu lan? Şike var hocam. Ronaldo üstünde oyunlar oynanıyor. Lobiler dönüyor lobiler. Sese gel. Momentos. Al onu Gareth Bale, al onu. Al onu Bale'ım be. Gareth Bale aldı. Bıraktı şöyle Neymar'a. Neymar. Neymar. Açtı ortayı. Ronaldo tekrar. Çok iyiydi, çok iyiydi. Oha. Barcelona'da Boateng mi varmış? Gareth Bale bir röveşata patlatıyordu kral.
Alexander Arnold şöyle gönderdi. Quaresma verdi pasını Ronaldo. Ronaldo. Tekrar Ronaldo. Şimdi çalımını yaptı Ronaldo. Ronaldo. Korner. Trent Alexander-Arnold şöyle gönderdi hocam. Çok güzel gönderdi hocam. Gareth Bale vurdu. Abi Bale. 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 Çok iyisin Bale. Ne yapıyorsun Bale? Arnold gönderdi. Ronaldo olmadı hocam. Olmadı hocam. Olmadı hocam. Olmadı. Hadi artık. Şöyle indirdi Quaresma. Bıraktı Ronaldo. Aferin. Şöyle gör Messi'yi. Messi. Messi olmadı. Neymar ortaya açtı. Messi uçan kafa. Messi uçan kafa. Bir izleyelim hocam. Uçan kafa. Lionel Messi. Ne yapıyor Messi? <laughs> Garip ya. Ronaldo alır oğlum. Arkadaşlar ikinci yarıya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar ikinci maçtan devam ediyoruz. Pique bıraktı Neymar'a. Neymar, Quaresma. Bu arada bir şey soracağım. Ben Duvartoğlu'nu almamış mıyım? Ulan Pique niye defansif orta saha? Ha benim Tuğloğlu sakattı değil mi? Rooney. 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 Oğlum çok iyiydi lan. Yani düşüncesi. Tak indirdik Ronaldo. Al onu baba. Quaresma. Oğlum. Quaresma dikti Petr Cech. Cech de gönderdi Ronaldo'ya. Ronaldo indirdi Quaresma. Quaresma verdi Neymar'a. Neymar verdi pasını, Messi vuramadı. Ve o yine Gareth Bale'miş bu arada. Pique öldü lan herif. Neyse Gareth Bale. Gareth Bale. Ben Maradona'nın golünün aynısını atacağım diyor Gareth Bale. Döndü. Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale. Olmadı. Pique. Oha niye alamadın lan? Almadı herif. Bıraktı topu ya.
Hadi beyler. Gareth Bale gönderdi şöyle. Neymar verdi pasını çok iyi Messi'ye. Messi! Lan oğlum. <clears throat> O girerdi ya. Van Dijk açtı ortayı Ronaldo'ya. Ronaldo. Lan oğlum orada çarptığında atsana kendini yere ya. <laughs> Virgil van Dijk. Yo, Bale'miş. <laughs> Olmadı. Taca çıkamazdı o top abi. Pique. Pique al Pique. Pique gönderdi Neymar. Quaresma verdi pasını Neymar'a. Neymar, Neymar. İşte bu. 90'ı sarsıyor. Örümcek ağlarını alıyor. Neymar Junior. Çok iyi gol, çok iyi gol. Şöyle durdurmuş da vurmuş bak. Çok iyisin Neymar. Ve ikinci yarıya geçip geliyoruz. Geldik arkadaşlar. İkinci yarıdan devam ediyoruz. Neymar. Neymar al. Oğlum. Neymar bıraktı Messi. Verdi şöyle pasını. Virgil van Dijk. Olmadı hocam. Al onu Van Dijk. Oğlum. Tabi Van Dijk'la dribbling yapmaya çalışırsan olacağı bu. Oğlum hissettim lan. Bale. Çok iyi vurdu lan. Devam ki. Quaresma indiremedi. Gareth Bale aldı. Şöyle verdi pasını Messi'ye. Messi döndü. Messi vurdu. Çok iyi ama olmadı. Neymar ortaya kesti. Messi çok iyi vurdu yine ama. O vuruşu izlemek istiyorum ben ya. Nasıl vurdun sen o topa? Lan ne oluyor? Bak. Şurada o topa gelip de nasıl vurabiliyor ki? He, açısız plase. Galiba. Emin değilim. Açısız plase ne ya? Uydurdum bu arada arkadaşlar. Messi açtı ortayı. Gareth Bale açtı. Ortalar niye geçmiyor lan? Gareth Bale. Gareth Bale. Çok iyi verdi Neymar. Neymar, Ronaldo. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Hadi hocam devam ki. Ronaldo indirdi Neymar'a. Verdi pasını Neymar'a. İndirdi. Lan! O nasıl girdi oğlum? Kalecinin üstüne vurdum bir de.
Değişik. Gelişine zınk. Lionel Messi. O zaman 3 gol attı, golünü attı mı? Attı hocam. Goat hat-trick. Completed. Gareth Bale alır onu. Gareth Bale. Şöyle şut mu çektin mübarek, o neydi? <laughs> Kullanmadı yarım saat ya. Lan alın mı? Ronaldo verdi pasını Neymar'a. Neymar. Messi. Direkt Neymar vurdu. Offside abi, hayır. Ulan baksana şu nasıl direkt ya. Ulan Messi. Şuradan Neymar baba ama gol değil. Niye offside? İndir. Lan. Oğlum Van Dijk da yere düşüyor. Ne oluyor hey? Pepe. Bıraktı Neymar. Şöyle gördü Ronaldo'yu. Ronaldo. Ronaldo. Her vurduğumuz giriyor. Her vurduğumuz giriyor. Ronnie Cristiano. Zönk sol ayakla füze gönderiyor. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. Aha bitti. İşte bu. Arkadaşlar bir sorun var bu arada. Bakın DLS'de Phil Foden var. Yanlış yazdım. Foden var. Foden'ı alalım mı? Foden'ı mı alalım yoksa Vinicius Junior mı alalım? Onu bir yorumlara yazın. Ben de o sıra videoyu kapatayım. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bir de yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Man.